İstanbul'da gizemli bir yerdeyim. Bu yılanlı sütunu sürekli görüyoruz. Peki neden burada? Bu metalin içinde 2500 yıllık bir hikaye gizli. Yani Platya Savaşı'na kadar uzanıyor. Pers İmparatorluğu'nu yenmeyi başaran Yunan şehir devletleri 31 Yunan şehir devletini temsil eden bu burmalı yılanlı sütunu yaptırıyorlar. Silahlarını eriterek yapıyorlar. Günümüzde Yunanistan topraklarında yapılsa da sonrasında İstanbul'a getiriliyor. Gördüğünüz gibi 3 bronzlu yılan birbirlerine sarılarak yukarıya doğru yükseliyor. Yılan burada boşuna değil, aslında şifanın ve kötülüğün sembolü olarak benimseniyor. 1. Konstantinus, Konstantinopolis şehrini kurarken Delphi Tapınağı'ndan bu yılanlı sütunu getiriyor. Şehrin manevi ihtiyacını ve ihtişamını arttırmak için tam hipodromun ortasına dikiyor. Yılan gerçekten boşuna değil çünkü kadim inanışlarda yılan sembolünün zehirli hayvanlardan ve kötülüklerden koruduğuna inanılıyor. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde bundan uzun uzadıya bahsediyor aslında. İstanbul'da hiç zehirli yılan yok çünkü bu sütundan kaynaklanıyor. Bu sütun onları kovuyor diyor. Ancak bir gün bir yeniçeri merakına yenik düşerek bunun tepesine çıkıyor ve üstteki kısmını kırıyor. Bundan dolayı şehirde yılanlar artıyor gibi bir inanış yayılıyor. Tabii bu hikayenin doğruluğu, aslı ne kadar gerçektir bilinmiyor.